Arafat ve Vakfe. Bizler hac ibadetini yerine getirmek üzere Zilhicce'nin sekizinci günü sabah namazını Mekke'de kıldıktan sonra Mina'ya, sonra da Arefe günü sabah namazını kıldıktan sonra Arafat'a çıkıyoruz. Vakfe, Arefe günü öğle vaktinde başlıyor. Akşam güneşin batmasından sonra buradan ayrılıyoruz. Peygamberimizin bir hadisine göre Arafat'ın her yeri vakfe yeridir. Buna göre vakfe için belli bir yer söz konusu değildir. Arafat Dağı'nda vakfe sırasında Allah'a dua etmek ve isteklerde bulunmak sevaptır. Arefe günü Arafat'ta vakfe yapmanın önemi ve fazileti hakkında Peygamberimiz şöyle buyurmuştur. Cenab-ı Hakk'ın Arefe günü vakfe sırasında cehennemden kurtulan kullarının sayısı diğer günlerde kurtulanlarla kıyaslanmayacak kadar çoktur. Allah, Arefe günü vakfe yapanlara yaklaşır. Sonra onlarla meleklere karşı iftihar ederek, bunlar ne istiyorlar ki bütün işlerini bırakıp burada toplandılar, der. Müslim, Hac bin üç yüz kırk sekiz. Arafat Meydanı, zengin, fakir, yaşlı, genç, büyük, küçük, herkesi ve her şeyi eşitleyen bir meydandır. Rahmet Tepesi çok kalabalıktır. Herkesin avuç içleri gökyüzüne bakmaktadır. Arafat, duaların en çok kabul olduğu yerdir. Meydanı dolduran kalabalığın amin sesleri her yerde yankılanmaktadır sanki. Burası her ülkeden insanı Kabe gibi kucaklamaktadır. Vakfeye durulduğu anda heyecan başlar. Vakfe sonrası tebrikler. Herkes yakınında bulunan arkadaşına sarılır. Haccın kabul olsun diyerek birbirlerini tebrik ederler. Öyle bir sevinç yaşanır ki bu meydanda. Bu anlatılanları ancak yaşadığınızda anlayabilirsiniz. Bir kuş gibi kanatlanıp uçacak gibi olursunuz heyecandan. Çünkü haccın en önemli farzlarından birini daha yerine getirmişsinizdir. Peygamberimiz buyuruyor ki, her kim Kabe'ye gelir, kötü söz söylemez, büyük günahlardan çekinir, küçük günahları işlemekte ısrar etmezse, günahlarından arınarak anasından doğduğu günkü gibi tertemiz olarak döner. Buhari, Hac dört.
Allah'ım, hacca gideni ve hacca gidenin kendisi için dua ettiği kişiyi de bağışla. Müslim, İman yüz doksan iki. Hacca ve umreye gidenler, Müslümanları temsilen Allah'ın huzuruna giden heyetlerdir. Allah'a dua ederlerse kabul eder, günahların bağışlanmasını isterlerse bağışlar. Cami-ü Sayır iki yüz bir. Okuma parçası. Leblebi şekeri. Babam tulumbadan bir miktar su çekip elini yüzünü yıkadı. Cebinden çıkardığı kocaman bir mendille kurulandı. Ceketini omuzlarına alıp terden yapış yapış olan saçlarını parmağıyla düzeltti. İçeri doğru yürürken, "Demek din dersinden pek iyi aldın ha?" diye sordu. "Hem de yıldızlı pek iyi," dedim. "Al öyleyse, şekeri hak ettin." Ceketinin şişkin duran cebinden külah dolusu leblebi şekerini çıkarıp bana uzattı. Kağıt külahtaki şekerler rengarenkti. Kırmızı, sarı, beyaz, yeşil ama hepsinin tadı da aynı. Hepsi de leblebi şekeri. Tıpkı Muzaffer öğretmenin anlattıkları gibi. Elindeki kalem kutusunu öğretmen masasının ortasına bırakarak şöyle demişti. "Bunu Kabe kabul edin. Şu çevresine dizdiğim beş adet leblebi şekeri de tavaf eden Müslümanlar olsun. Gördüğünüz gibi beşinin rengi de değişik. Beyaz olan Türkiye'den gelmiş, rengi kahveye benzeyen Afrikalı bir zenci, şu pembe olan da Amerikan Kızılderilisi. Sarıyı Çinli, kırmızıyı da Avustralyalı sayalım. Ama hepsi Müslüman. Hepsi de aynı inancı paylaşıyorlar. Zaten Kabe'de buluşmalarının sebebi de bu. Müslümanların kardeş olduğunu bütün dünyaya ilan etmek istiyorlar. Çünkü Allah'ın kitabı İslam kardeşliğini böyle anlatıyor. Renklerinin hiçbir önemi yok mu öğretmenim? Bu soruyu İbrahim yöneltmişti. Muzaffer öğretmen masadaki şekerleri toplayıp ona uzattı. Gülümsüyordu. "Ye bakalım şunları," dedi. İbrahim çekingen bir tavırla şekerleri alıp teker teker yedi. Şekerlerin içinde ekşi veya acı olanı var mı? Yok.
Demek renklerin bir önemi yokmuş. Şeker tadı verdikten sonra ister sarı olsun, ister kırmızı. İnsanlar da öyle. Müslüman olduktan sonra ırk ve rengin bir önemi yok. Hepsi kardeştir. Yazan Yaşar Kandemir.